on üç Eylül Cuma günü BİM'de erkeklerin bakım rutinini kolaylaştıracak yepyeni bir ürünün satışa çıkışı bekleniyor. Fakir markasının ürettiği Execute Two Blade, on beş'i bir arada çantalı erkek bakım seti, sunduğu avantajlarla dikkat çekiyor. Fakir Execute Two Blade erkek bakım kiti ile hem bütçenizi koruyun, hem de kusursuz bir görünüme kavuşun. Tek bir ürünle saç, sakal ve vücut bakımı gibi tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz bu kapsamlı set, Fakir kalitesiyle üretilmiştir. Üstelik dokuz yüz doksan beş T L gibi uygun bir fiyata sahip olması ve altı taksit seçeneği sunmasıyla bütçenizi zorlamadan ödeme imkanı bulabilirsiniz. Hem kaliteli, hem de ekonomik bir çözüm arayanlar için ideal bir seçenektir. Fakir Execute Two Blade erkek bakım kiti ile, evinizde profesyonel bir berbere gitmiş gibi hissedeceksiniz. on beş farklı başlığı sayesinde saçınızı, sakalınızı ve vücudunuzun her bölgesini istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Güçlü motoru ve keskin titanyum bıçakları sayesinde hızlı ve etkili bir tıraş deneyimi yaşarken, su geçirmez özelliği sayesinde duşta bile kullanabilirsiniz. beş bin miliamperlik uzun pil ömrü sayesinde, seyahatlerinize rahatlıkla yanınızda taşıyabilir, her an bakımlı görünebilirsiniz. Cihaz tek şarjla altmış dakikaya kadar kullanım sağlamaktadır. Ergonomik tasarımı ve kaymaz tutuşu sayesinde kullanımı son derece kolaydır. Farklı uzunluklardaki tarakları ile istediğiniz saç ve sakal boyunu elde edebilir, hassas bölgeler için özel olarak tasarlanmış başlıkları ile güvenle tıraş olabilirsiniz. Şık ve modern tasarımı ile banyonuza stil katacak bu ürün, hem performans hem de görünüm olarak beklentilerinizi fazlasıyla karşılayacaktır. Fakir kalitesi ile üretilen bu ürün, uzun ömürlü kullanım sunar.